Merhaba arkadaşlar. Bir süredir ara vermiştik YouTube videolarımıza. Tekrar bir aradayız. Gündem çok sıcak, gökyüzü çok hareketli. Ve burada yine sizlere gökyüzünü yorumlayacağız ve gökyüzündeki gezegen hareketleri acaba bizlere hangi enerjileri yansıtıyor, onları anlamaya ve yolumuza ışık e, tutmaları için kullanmaya çalışacağız. Şimdi dolayısıyla bu hafta özellikle gökyüzünde e, ne var? Bütün astrologların da söylediği gibi biliyorsunuz bir on dört Ekim güneş tutulması var. Şimdi birazcık bu güneş tutulmasının ayrıntılarını anlatmadan önce güneş tutulmaları ve ay tutulmaları ile ilgili kısaca bir bilgi verelim. Astrolojik olarak gökyüzünün en önemli göksel hareketleri arkadaşlar güneş tutulmaları, ay tutulmaları ve ekinokslardır. Hatta geçmiş devirlerde biraz tarihi araştırırsanız güneş tutulmaları için o zamanlar insanlar güneş tutulmalarından korkup hatta bu bir işaret deyip işte savaşların savaşı bitirmişler ya da savaşı başlatmışlar. Bu tip tarihsel kayıtlar da var. Ve zaten güneş astrolojik olarak neyi ifade ediyordu? Bunu hep size anladık. Otorite figürlerini anlatıyordu, eril enerjiyi anlatıyordu, erkekleri anlatıyordu. Hatta yeri gelip kral ve kraliçeleri, yani dolayısıyla toplumun da söz sahibi insanları anlatıyordu. Ve tabii ki hepimizin neyini anlatıyordu? Yaşam enerjisini anlatıyor. E zaten bizim sistemimizin adı ne? Güneş sistemi. Her şey güneşle bağlantılı. Yaşam kaynağımız güneş. E dolayısıyla buradan da mantık yürütürsek güneş tutulmasının göksel olarak en önemli olaylardan biri olması ve hayatlarımızı özellikle dünyadaki tüm insanlar olarak, ülkeler olarak, devletler olarak etkilemesi gayet normal. O zaman demek ki bu güneş tutulması özellikle dünyada, bakın dünyada otorite sahibi kimler? Devletlerle ilgili, otorite sahibi insanlarla ilgili, bireysel hayatlarımızda da bizim üstümüzde otorite sahibi olan insanlarla ilgili. Böyle giderek küçüğe indirgersek. Şimdi dünyada otorite sahibi devletler dediğimiz vakit kim geliyor aklımıza? Tabii ki A B D geliyor, İsrail geliyor, Rusya geliyor, işte özellikle Çin geliyor ve bundan sonra tabii ki artık Türkiye'de gelecek otorite sahibi devletler dediğimiz vakit. E şu anda da dikkat ederseniz e, ne yazık ki çok üzücü bir şekilde büyük bir e, Orta Doğu'da savaşın fitili ateşlenmiş durumda ve bu yöneticiler, büyük aktörler devreye girmiş durumda. O zaman demek ki bu güneş tutulması direkt bunları etkileyecek. Şimdi Ve onun haricinde özellikle güneş tutulmaları, yani tutulma dünyanın hangi alanından gözüküyorsa o alandaki ülkeleri yoğun bir şekilde etkiliyor. Bir de astrolojik olarak bu güneş tutulması nerede olacak arkadaşlar? yirmi bir derece terazide. O zaman haritalarımızda yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi derece terazi burcunda planetlerimiz var ise ya da yine bir hava elementi olan kova burcunda planetlerimiz var ise ya da ikizler burcunda planetlerimiz var ise bizleri direkt etkileyecek demek. Ama özellikle hava burcu gruplarını olumlu yönde etkileyecek diyebiliriz. Olumlu olarak etkileyecek. Peki kimleri olumsuz olarak etkileyebilir? Şimdi daha önceki yayınlarımızda da söylemiştik. Çünkü e, geçen yılda tutulmalar neydi? Hep akrep boğa aksındaydı. Şimdi akrep, boğa, kova, aslan. Bunlar ne arkadaşlar? Dört tane sabit burç. Bakın sabit. Bunlarda bir değişim olduğu zaman, bunlarda bir değişim olduğu zaman çok sarsıcı oluyor. Çok zor, zorlu oluyor. Adı üstünde sabit. Düzen bozulsun istemiyor. Şimdi dolayısıyla ah pardon, burada yanlış yaptım. Ee, Akrep, boğa, aslan, kova. Ben teraziyi anlatırken arkadaşlar zihnim bir anda kovaya gitti. Tekrar e, düzeltiyorum. Terazi, terazi öncü bir burçtur. Terazi öncü bir burçtur. Terazinin e, kare yaptığı oğlak, koç ve yengeç. Oğlak, koç ve yengeç burçları, bunların hepsi de öncü burçlardır. Bunlar ise birazcık daha sert etkiler e, alabilirler. Ama özellikle bireysel olarak sizi etkilemesi için yirmi bir derecede gezegenleriniz, bizim planetlerinizin olması gerekir. Yani burada işte bir güneş tutulması oldu, bir enerji oluştu. Bundan herkes aynı oranda etkilenecek diye bir şey yok. Peki tekrar dönelim. Bu e, ay tutulması hangi ülkelerden gözlenecek? Arkadaşlar özellikle Amerika, New Mexico, Texas, Kolombiya, Panama, Brezilya, Los Angeles, Washington, yani böyle Amerika'nın daha böyle batı tarafı diye diyelim. Hat boyunca bu bölgeden bu güneş tutulması gözükecek. Şimdi güneş tutulmasının eskiden biliyorsunuz çocukken güneş tutulması olacağı zaman işte çıkalım tutulmayı e, izleyelim vesaire derdik. Aslında bu iyi bir şey değil. Güneş tutulmasının o bölgeden izlenmesi, görülmesi e, birazcık da oluşabilecek e, sarsıcı olayların işareti olabiliyor. E, bu tutulma bizim ülkemizden izlenmeyecek. Aslında bu iyi bir şey. Dediğim gibi Amerika'nın batı tarafından izlenecek. Özellikle de Güney Amerika ile ilgili e, haberler, e, sarsıcı haberler duyabiliriz ki ben bunu daha önceki canlı yayınlarımda da hani ileriye yönelik iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, yirmi beş öngörülerinde de söyledim. E, özellikle Güney Amerika bölgesinde sarsıcı olaylar, sarsıcı Depremler, yani Amerika'nın daha alt tarafında gözlemleyebiliriz. Yine bu yıl Amerika'nın ekonomisiyle ilgili, yönetimiyle ilgili, yönetimini alacağı kararlarla ilgili de sarsıcı haberler duyabiliriz. Yine işte Panama, El Salvador, Peru, bunların hepsi bu bölgeler içerisinde. Ve astrolojik olarak şöyle bir bilgi vardır. Eğer bir güneş tutulması hangi bölgeden gözüküyorsa özellikle gözüktüğü bölgeyi beş yıl boyunca etkiler. beş yıllık bir değişim e, gözlemlenir deriz. Onun haricinde sizinle bir astrolojik bilgiyi daha paylaşmak istiyorum. Biz astrologlar bir haritaya baktığımız vakit bu tutulmanın, e, bu tutulmalar arkadaşlar ay düğümleriyle bağlantılıdır. Şimdi mesela bu tutulma nerede gerçekleşecek? Terazi burcunda gerçekleşecek. Neden? Çünkü ay düğümleri hangi aksa geçmişti arkadaşlar? Terazi Koç aksına geçmişti. Otomatikman bu yıl enerji terazi Koç ekseninde akacağı için tutulmalarda terazi ve Koç aksında gerçekleşecek. Yani dünyada sürekli bir e, değişen bir döngü var, enerji var astrolojik olarak. Şu anki döngü terazi ve Koç'la ilgili. Şimdi geleceğiz, peki terazi ne demek ister, Koç ne demek ister? O zaman demek ki bu yıl gezegenler dünyasal olarak e, ve bireysel ilişkilerimizde bizden acaba ne istiyorlar? Buna da geleceğiz. Ama şimdi anlatabiliyor muyum? Bakın hep ne diyoruz? Evrende matematiksel bir düzen var. Bu matematiksel düzen gereği de ay düğümleriyle bağlantılı gidiyor. Dolayısıyla biz astrologlar yorum yapmadan önce bu tutulmanın acaba kuzey ay düğümü tarafında mı yoksa güney ay düğümü tarafında mı buna bakarız. İşte bu tutulma güney ay düğümü tarafında. Peki diyeceksiniz ki hocam bu ne demek? Şimdi arkadaşlar kuzey ay düğümü neydi? Bizim gitmemiz gereken yol, gitmemiz gereken yön, gerçekleştirmemiz gereken enerjiyi anlatıyordu ve yeni, yeni gelecekten haber veriyordu. Geleceği anlatıyordu. Güney ay düğümü neydi? Güney ay düğümü ise geldiğimiz enerjiydi. Bırakmamız gerekenleri anlatıyordu. Geçmişimizle bağlantılıydı. Ama biliyorsunuz ki aslında biz ne diyoruz? Güney ay düğümü tamamen bırakmak değil, kuzey ay düğümüne tamamen gitmek değil. İkisi arasında dengeyi kurmak lazım. Bazen böyle bu atasözlerini söylerken unuturum ama değil mi? Geçmişini bilmeyen ne yapamaz? Geleceğini inşa edemez diye bir söz vardır. O zaman demek ki güney ay düğümü enerjisini iyi anlayamayan, bilemeyen, onun pozitif tarafını, tecrübelerini alamayan kuzey ay düğümü tarafına da kolaylıkla ya da başarıyla e, ya da güçlü bir şekilde gidemez. İkisi arasında dengeyi kurmamız lazım. Şimdi ay düğümleri de bunlarla alakalı ve biz ay düğümleri olunca biz astrologlar olarak neyden bahsediyorduk? Kadersel ve karmik enerjilerden. Kadersel ve karmik neydi? Demiştik ki bir yerde biz kadersel ve karmik enerjisini kullanıyorsak orada kim ne vardır?
Külli irade vardır. Çünkü evren bize her zaman seçimlilik bırakıyor. Yani cüz'i iradenin devrede olduğu vakitler var. Bazı zamanlarda da tamamen külli irade devrede oluyor. İşte ay düğümlerinin olduğu vakitlerde de daha çok külli irade devrededir. Şimdi evet, bu güneş tutulmamız güney ay düğümü e, tarafında olacak. O zaman güney ay düğümü tarafında olması, şimdi bütün bu anlattıklarımızdan mantık yürütelim. Neleri gündemimize getirecek? Eski hikayeleri, eski ilişkileri, eski olayları. En basitinden şu an İsrail-Filistin arasındaki gelişme bile nedir? Daha çok yıllardır, uzun süredir devam eden bir e, olay, hikaye e, demeyelim de yani bir e, durum, ne yazık ki bitmeyen travmatik bir durum, eski kanayan bir yara, bakın bu gündeme geldi, dünyanın gündemine oturdu, yeni bir durum değil aslında. O zaman demek ki bu uzun yıllardır süreye, e, süre gelen kanayan yarayla ilgili gelişmeler e, olacak diyebiliriz. Bireysel hayatlarımızda da yine aynı şekilde eski olaylar, eski hikayeler, düzeltmemiz gereken konular gündemimize e, gelecek. Şimdi burada ay düğümlerinden bahsetmiştik. Ay düğümleri dedik ki kuzey ay düğümü ne tarafta? Koç'ta. Güney ay düğümü ne tarafta? Terazide. Koç ne der? Ben der. Koç'un yöneticisi kimdir? Mars'tır. Savaşları anlatır, patlamaları anlatır. Zaten kuzey ay düğümü Koç'a geçtiği vakit biz ne demiştik? Dünya olarak ne yazık ki daha çok savaş, daha çok patlama, daha çok kargaşa, daha çok kaosla mücadele edeceğiz. O zaman demek ki bireysel hayatlarımızda da aynı şekilde daha fazla mücadele edeceğimiz, daha fazla savaş vereceğimiz bir döneme girdik. Çünkü terazinin yöneticisi kimdi? Venüs'tü. Venüs neyi anlatıyordu? Keyfi, konforu, ilişkileri, sevgiyi, saygıyı, bunları anlatıyordu. Fakat şu an astrolojik olarak dünya ne tarafa gidiyor? Ne yazık ki Koç tarafına gidiyor. O yüzden biz de şu an zaten savaş başlamış durumda. Aynı şekilde bireysel hayatlarımızda da savaşlar, kaoslar, mücadeleler daha fazla artabilir, daha fazla olabilir. Bunları kabullenmemiz lazım. Şimdi peki döngüsel olarak işte iki bin on dört yılında ise arkadaşlar bu ay düğümleri ters akstaydı. Yani kuzey ay düğümü terazideydi, güney ay düğümü ise koçtaydı. O zaman demek ki hayatımızda dokuz yıllık bir evre kapanacak, yeni bir dokuz yıllık evre açılacak. Ee, o zaman şöyle bir mantık yürütürsek hangi yıllardaki olayları hatırımıza getireceğiz diye sorarsanız iki bin on dört yılında yaşadığımız olayları gündemimize gelebilir. Bunlarla ilgili bir e, tamamlanma yaşayabiliriz. Ama hani mücadele edeceğiz, daha savaşçı olacağız dedik ya. Şöyle bir bu tutulma ile ilgili yine de güzel bir şey söyleyebilirim ki Mars Akrep'te olduğu için Mars Akrep'te güçlüdür. Dolayısıyla evet biz o savaşacak, mücadele edecek, krizleri yönetecek enerjiyi de bulacağız. Onun haricinde e, bu videoyu size tamamlamadan önce, şimdi YouTube'da arkadaşlar çok uzun olmaması gerekiyormuş, sonra izlemiyormuşsunuz. Zaten izlemiyorsunuz yeterince. O yüzden uzatmamaya çalışıyorum. Gerçi hızlı konuşup az sürede size çok bilgi vermeye çalışıyorum ama şimdi bu tutulmanın adı ne? Terazide dedik. Bu güneş tutulması terazide. Gezegenlerin büyük çoğu nerede? Terazi e, burcunda. Güneş orada, Merkür orada, Ay burada. Terazi burcu neyi anlatıyordu arkadaşlar? Ee, biz demeyi, grupları, dernekleri, e, sosyal ortamları beraber hareket etmeyi. O zaman demek ki bu tutulma özellikle bize beraber hareket eden insan kitlelerini, grupları, organizasyonları, bunlarla ilgili bakın illa olumsuz değil, olumlu yönde, yani bu tutulmayla birlikte hayatınızda özellikle ne yapabilirsiniz? Organizasyonları e, hayata geçirebilirsiniz. Mevcut e, işte yalnızsanız bir ilişkiniz olabilir ya da daha ikili ilişkilerde ya da grup ilişkilerinde aktif olacağınız, e, ilişkilerle ilgili daha dengeye geleceğiniz, daha çözüm bulacağınız bir süreçte olabilir. Bunlar da size vereceğim güzel haberler. Hatta bundan yola çıkarak biliyorsunuz ben takip ediyorsanız geçen haftalarda Şirince'ye gitmiştim. Bir de Urfa'ya gittik. Orada bir ezoterik astroloji ve şifa kampımız oldu. Sonuçta bu da bir organizasyon. Bu da bir grup. Ve çok şükür tabii kozmik olarak hesapladık. Ona göre gittik. Niyetimiz güzeldi. Çok şükür çok güzel geçti. Hatta hiç abartmıyorum. Ee, hani reklam için demiyorum. İçimden gelerek o mutlulukla, o enerjiyle muhteşem ötesi geldi, geçti. O katılan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hazır terazi burcunda güneş tutulmuşken, hazır terazi enerjisi biz diyorken, e, güzel enerjiler vaat ediyorken dedik ki iki bin yirmi üç yılı bitmeden organizasyonlarımız devam edecek. Bir Mardin, e, Urfa turu daha yakında duyuracağım. Yine bir Şirince turu da bizi bekliyor. Şu sıralar özellikle yapabiliyorsanız organizasyonlara katılın derim. Hatta şöyle mesela bu şimdi reklam olacak. Bu e, yayını, ben bu videoları e, Birlik Akademi'de San Yapım, e, Murat Zurnacı, e, onların ofisinde çekiyorum. Onların da arkadaşlar yirmi beş Ekim Çarşamba günü şahane bir tekne turu var. Birçok e, gazeteci, yazar, hoca, üstad katılacak. Ben inanıyorum ki güzel bir organizasyon olacak, güzel bir tarih. E, oraya da katılmanızı tavsiye ediyorum. Bekliyorum sizleri.
Ee, görüşmek üzere diyorum. Sevgiler sunuyorum. Bu tutulma hayatınıza en güzel ilişkileri getirsin. En güzel çözümler üretsin. Hayatınızda dengeli bulun. Eğer mücadele etmeniz gereken bir konu varsa da mücadele edip bu savaşı kazanın diyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.